Bu yol dikenli. Ayağını seven gelmesin. Evet öyle. Ama sen yürüyeceksin. Ağlayacaksın. Belki horlanacaksın. Belki dışlanacaksın ama sen yürüyeceksin. Kimi zaman nefsin karşına çıkacak. Kimi zaman çevren. Kimi zaman gücü elinde tutanlar. Ama sen yürüyeceksin. Belki anlamak istemeyecekler seni. Belki anlamazlıktan gelecekler. Belki gülecekler. Belki küçümseyecekler ama sen Allah'a dayanacak ve yürüyeceksin. Belki güvendiğin dağlara kar yağacak. Belki tuttuğun dallar kopuverecek. Ama sen Rabbine güvenip yürüyeceksin. Belki sürüleceksin. Belki taşlanacaksın. Belki dışlanacaksın. Belki de yalnız bırakılacaksın ama sen Rabbinin birlikteliğini bilip yürüyeceksin. Kimi zaman düşeceksin. Kimi zaman çelme takacaklar. Bismillah diyecek ve yürüyeceksin. Kırılacaksın belki. Kıracaklar kimi zaman seni. Belki için kan ağlayacak ama sen hasbiyallah diyecek ve yürüyeceksin. Ağlayacaksın belki. Belki ağlatacaklar seni ama sen gözyaşını azığın yapıp yürüyeceksin. Belki kıymetin bilinmeyecek. Belki kadir kıymet bilmezler kıymetini bilmeyecek. Belki halin sorulmayacak.
Belki de vefasızlar seni unutacak. Ama sen en vefalı dostun yolunda yürüyeceksin. Eğilenler olacak. Belki yolu satanlar olacak. Ama sen dimdik yürüyeceksin. Yürümelisin. Çünkü vurulan her darbenin iniltisinde Hakk'ın vaat ettiği güzel günler var. Bu yolda yalnız kaldığını sanma. Yürüdüğün yolu sakın başa kalkma. Bil ki bu yolun yolcularının dostu Allah'tır. Bu yolda olanların azınlığı da aldatmasın seni. Hani diyor ya Rabbim, eğer sizden sabırlı olan yirmi kişi olursa iki yüz kişiye galip gelir. Ve şayet sizden yüz kişi olursa onların idrak edemeyen bir kavim olmalarından dolayı kafir kimselerden bin kişiye galip gelir. Öyle işte. Hasbiyallah de. La ilahe illallah de. Ve yürümeye devam et. Elbette ulaştırılacaksın varılması gereken yere. Yürümelisin ki o ulaştırıldığın yer içlerinde ırmaklar akan cennet bahçeleri olsun. Yürümelisin ki kendini ve aileni, yakıtı insanlar ve taşlar olan o cehennem ateşinden koruyabilesin.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي. تخيل يوم أن ينادي الجبار: لمن الملك اليوم؟ لمن الملك اليوم؟ وما قدر الله حق قدره، وما قدر الله حق قدره. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه، سبحانه وتعالى عما يشركون. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون.
Allah, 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 La ilahe illallah, La ilahe illallah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Allah. La ilahe illallah.
Allah, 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 Allah. La ilahe illallah.